Azra. Azra Mert değildi bana. İçerideki Mert değildi.
Alo. İlandaki çocuk mu? Nasıl yani? Nerede? Nerede gördünüz? Kimin neydi? Tamam tamam lütfen bu numaraya konum atar mısınız? Ben hemen geliyorum. Sağ olun. Mert. Mert'i görmüşler. Kadınla birlikteymiş. İlanda çok benziyormuş. <laughs>
Hadi hemen gidelim o zaman.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür. İnşallah iyidir. İyidir değil mi? İyi bakmışlardır ona. Çok özledim ben onu. Bir, bir an önce sarılmak istiyorum. Acaba ben ben arayıp söyleyeyim, Mert'e haber versinler. O, o merak etmiştir şimdi.
Azra lütfen sakin ol artık. Ya gidelim görelim ne olmuş, kendi gözlerimizle görelim önce. Umarım odur.
Ne demek umarım odur. Odur tabii, kadın, kadın çok emin konuştu ya, odur. Lütfen biraz hızlı gider misin ne olur?
Sen konuma bakıyorsun değil mi? Yaklaştık galiba. Kolay gelsin.
Sağ ol delikanlı, buyurun.
Biz kardeşimi arıyoruz. Benim kardeşim kayboldu da az önce buradan aradılar, gördük de.
Azra, Azra sakin. Biz bu çocuğu arıyoruz.
Kardeşim Mert.
Ha ben bu bebeği görmedim. Ama sabahtan konuşuyorlardı. İleride bir ev var, oraya saklanmış dediler.
Hangi ev?
Buradan düz gidin, sola dönün, karşınızdaki ev.
Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kim saklamış bu bebeği?
Ne bileyim, sapığın biri.
Yavrum, yavrum, yavrum. Sakın korkma. Sakın korkma, sakın korkma. Bak ben buradayım. Ben senin yanındayım. Sakın korkma. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek Mehmet'im. Mehmet.
Allah'ım inşallah odur. İnşallah odur. İyi günler. Biz kayıp çocuk ilanı için gelmiştik.
He. Aha bu velet. Karşı sokakta kaybolmuştu. Tuttum getirdim eve. Ninesi alacak şimdi.
Peki. İyi günler, sağ olun.
Hadi gidelim Azra.